Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugün de arkadaşlar size koligatif özelliklerle ilgili soru çözmeye devam edeceğim. Sadece dört soru hazırladım. Bu soruların çözümlerini de dikkatle takip eder ve elbette not alırsanız size çok büyük faydası olacağı inancındayım. Arkadaşlar hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz yine klasik grafik sorusu. Bu grafik sorularını arkadaşlar iyice özümsemenizi istiyorum. Grafikte bir atmosfer basınçta X potasyum klorür ve Y sulu çözeltilerinin kaynama noktası yükselmesi derişime bağlı olarak verilmiş. X ve Y acaba hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar burada yapmanız gereken şu. Grafiğe dikkatle bakıyorsunuz. X, potasyum klorür ve Y tabii ki bu soru için hepsinin derişimini önce bir eşitliyorsunuz arkadaşlar. Hepsinin derişiminin ikide eşitlenebileceğini herkes gördü değil mi? Bakın ikide eşitlenebileceğini. Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Eşit derişimlerini aldığınızda potasyum klorür faktörüne bakalım. Yani kaç iyon verdiğine bakalım. Potasyum klorür suya kaç iyon verdi? iki iyon verdi. Yani arkadaşlar iyon sayısı iki olan grafikten bakarsanız kaynama noktasını ne kadar yükseltmiş? iki A kadar kaynama noktasını yükseltmiş. Buraya dikkat. Şimdi arkadaşlar ben X için hemen değerlendirmemi yapıyorum. Evet, X için nasıl olsa derişimi eşit ya. iki molar, molarlık X aldığımda acaba kaynama noktasını kaç derece yükseltmekte? Ne kadar yükseltmiş? dört A. O zaman acaba iyon sayısı ne? Yani demek istediğim şu. İyon sayısı arkadaşlar iki olan bir çözelti kaynama noktasını iki A kadar yükseltiyorsa kaynama noktasını dört A kadar yükseltenin iyon sayısı kaç olacaktır? Elbette dört olacaktır. Bu basit orantıyı kurmak mümkündür. Demek ki X'in iyon sayısı arkadaşlar kaç olacak? dört olacak. Gelelim Y'ye. Bakın Y için hemen değerlendirmemizi yapalım. Arkadaşlar Y kaynama noktasını ne kadar yükseltmiş? Gördüğünüz gibi A kadar yükseltmiş. E arkadaşlar iyon sayısı iki olan potasyum klorür çözeltisi kaynama noktasını iki A kadar yükselttiyse, Y çözeltinizde kaynama noktasını A kadar yükseltiyorsa iyon sayısı ya da faktörü nedir? birdir. Faktörü bir ise o zaman pardon faktörü bir ise o zaman arkadaşlar Y nedir? Moleküler çözünen bir katıdır. Değil mi? Moleküler çözünen bir katı. Benim aklıma hemen ne geldi? Benim aklıma hemen şeker geldi arkadaşlar. E şimdi iyon sayısı kaçmış? birmiş. O halde bakın seçenekleri inceliyorum. Bakın şeker. E demek ki A, C ve D şıkkı olabilir. O halde diğer seçenekleri eledim. E şimdi X'in iyon sayısı kaç olacak? dört olacak. Arkadaşlar A şıkkında sodyum klorür sadece iki iyon verir. Olmadı. C şıkkında demir bir iyon, klorda üç iyon verir. Toplam dört iyon. Benim de istediğim zaten bu. Arkadaşlar umarım bu tarz soruların çözümü çok daha iyi anlaşılmıştır.
Hemen geçiyorum ikinci soruma. İkinci soruda arkadaşlar bana üç tane çözelti vermiş. Çözeltinin derişimlerini vermiş. Ama önemli olan benim için nedir? Benim için önemli olan tanecik derişimidir. O halde daha soruya geçmeden hangisinin yanlış olduğunu sormuş. O halde ben hemen birinci çözeltim için sıfır virgül beş molar potasyum nitrat. Potasyum nitrat arkadaşlar iyonlaştırıyorum. Potasyum artı N O üç. Kaç molar arkadaşlar? sıfır virgül beş molar. bire karşı bir oran olduğu için potasyumda sıfır virgül beş molar, nitratta ne? sıfır virgül beş molar. Toplam kaç molar arkadaşlar? bir molar. Yani tanecik derişimi birinci çözeltinin bir molar. Hemen geçiyorum ikinci çözeltiye. Şeker çözeltim var. Şeker çözeltisi nasıl çözünür? Moleküler çözünür. Evet. Suya attım. C altı H on iki O altı suda. E, kaç molar? Bakıyorum bir molar. Öyleyse çözeltisi, sudaki çözeltisi de yine ne olacaktır? bir molar olacaktır. Çünkü moleküler çözülmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar birincisiyle derişiminin eşit olduğuna dikkat edin. üç. Üçüncüsünde ne var? Kalsiyum bromür var. Kalsiyum bromürü yazdım. İyonlaştırdım. Kalsiyum artı iki artı iki brom eksi. Derişimi ne kadar? sıfır virgül beş. Acaba toplam tanecik derişimi ne? bire karşı bir olduğu için sıfır virgül beş, bire karşı iki olduğu için bir. Toplamı ne oldu? bir buçuk molar oldu. Ha, dolayısıyla arkadaşlar bakın bu çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıklarını karşılaştıracak olsak tanecik derişimi en fazla olan ne olacaktır? En yüksek sıcaklıkta kaynayacaktır. O halde arkadaşlar üç büyük. Bakın bir ile ikinin derişimi eşit olduğu için aynı basınçta bu çözeltiler ne, ne yapacaktır arkadaşlar? Eşit sıcaklıkta kaynamaya başlayacaktır. Donma noktası ne olacaktır? Donma noktası tam tersi. Niye? Çünkü sizin tanecik derişiminiz arttıkça donma noktası düşecektir. O yüzden donma noktası sıralaması bir eşit iki büyük üç olacaktır. Çünkü üçüncü çözeltiniz daha düşük sıcaklıkta ne yapmaya başlayacaktır? Donmaya başlayacaktır. Seçenekleri inceleyelim. Kaynamaları sırasında buhar basınçları eşittir. Arkadaşlar ister saf sıvı olsun, ister çözelti olsun, aynı ortamda kaynarken buhar basınçları dış basınca eşittir. Sonuç olarak hepsinin buhar basıncı nedir? Eşittir. Birinci ve ikincinin kaynamaya başlama sıcaklıkları farklıdır. Arkadaşlar birinci ve ikincinin kaynamaya başlama sıcaklıkları farklı değil. Çünkü derişimleri aynı olduğu için birinci ve ikincinin kaynamaya başlama sıcaklığı nedir? Aynıdır. Cevap Bursa.
Evet. Kaynama noktası en büyük olanın buhar basıncı en düşüktür. O yüzden buhar basıncı düşük olan üçtür. Çünkü şunu unutmayın arkadaşlar. Kaynama noktasıyla buhar basıncı arasında ters orantı vardır. Kaynama noktası büyük olanın buhar basıncı düşüktür. Bunu akıldan çıkarmayın. İletkenlikleri. Arkadaşlar derişim arttıkça iletkenlik artar. Derişim en fazla olan nedir? üçtür. Ancak ikincisi şeker çözeltisi olduğu için zaten şeker çözeltisinin iletkenliği nedir? Yoktur. Çünkü moleküler çözünür. İletkenliğin olabilmesi için iyonun olması lazım bir çözeltide. Bu nedenle ikincisinin iletkenliği en küçük olmalıdır. Tabii ki birincinin derişimi üçten küçük olduğu için de iletkenliği de küçük olmalıdır. Donmaya başlama sıcaklıkları zaten arkadaşlar karşılaştırmıştık. Bunun da doğru olduğunu görüyoruz. Sonuç itibariyle arkadaşlar ikinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda arkadaşlar bir atmosfer basınçta sıfır virgül beş molar kalsiyum klorür çözeltisi var. Kaynamaya başlama sıcaklığı yüz artı üç A bölü ikiymiş. Yani demek ki arkadaşlar kaynama noktasındaki yükselme ne kadar? üç A bölü iki derece. Bakın. Bu çözeltiye X molar alüminyum sülfat sulu çözeltisi eşit hacimde ilave edildiğinde oluşan yeni çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı yüz artı iki A oluyormuş. Demek ki kaynama noktasındaki yükselme iki A derece. Buna göre X kaçtır? Ama arkadaşlar bu soruda ince bir nüans var. Yani soru güzel bir soru. O yüzden dikkatle ne yapalım? Takip edelim. Arkadaşlar şimdi aşama aşama sorumuzun çözümüne geçelim. sıfır virgül beş molar kalsiyum klorür. Hemen iyonlaştırdım. Niye? Çünkü benim için önemli olan tanecik derişimidir. Kalsiyum artı iki artı iki klor eksi. Arkadaşlar kaç molar? sıfır virgül beş molar. bire karşı bir olduğuna göre sıfır virgül beş molar kalsiyum, bire karşı iki olduğuna göre bir molar kalsiyum. Dolayısıyla toplam kalsiyum ve klor derişimi ne oldu? bir buçuk molar mı oldu? Öyleyse arkadaşlar şunu yazabilirim. bir buçuk molarlık tanecik derişimi kaynama noktasını üç A bölü iki derece yükseltmiş. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Bakın şimdi ben X molar alüminyum sülfat sulu çözeltisi ekliyorum. Eşit hacimde ekliyorum ama değil mi? Eşit hacimde eklediğim için arkadaşlar ne olacak? Elbette derişim yarıya düşecek. Sorunun esprisi burada. Anlatmak istediğim şu. Öncelikle şunu öğrencim yapmalı. Alüminyum sülfat benim için tanecik derişimi önemli olduğu için hemen iyonlaştırdım. Alüminyum artı üç çaprazlama, sülfat eksi iki. Ama alüminyumdan iki tane, sülfattan üç tane var. Peki derişimi ne kadarmış? X kadarmış. O zaman alüminyum artı üç iki x olur. Sülfat eksi iki de üç x olur. Yani toplam iyon derişimi ise beş x olur. Ha. Bakın arkadaşlar, ben çözeltiye beş x iyon kattığımda çözeltide zaten bir de sıfır virgül beş molarlık kalsiyum klorür var mı? Bunun tanecik derişimi neydi? bir buçuk molardı değil mi? Bakın o zaman <clears throat> toplam iyon derişimi bir buçuk molar kalsiyum klorürden geldi. Doğru mu gençler? Tamam. Artı beş x molarda neden geldi? Alüminyum sülfattan geldi. Bölü iki. Niye gençler? Çünkü hacim iki katına çıktığı için derişim yarıya iner. Buna dikkat edin. Peki bu durumda kaynama noktası ne kadar yükselmiş? iki A derece kadar yükselmiş. Ha. O zaman ben rahatlıkla arkadaşlar ne yapabilirim? Orantımı kurabilirim. bir buçuk molar üç A bölü iki kadar yükseltmişti. bir buçuk artı beş x bölü iki, iki A kadar yükseltmiş. Buradan rahatlıkla x'i ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Bakın eşit hacimde karıştırdığı için hacim iki katına çıkmıştır. Derişim de yarıya inmiştir. Anlaşıldı değil mi? E şimdi ben orantımı kurayım arkadaşlar. Madem ki bir buçuk molar üç A bölü iki derece kaynama noktamı yükseltti. O halde bir buçuk artı beş x bölü iki kaynama noktamı iki A derece kadar yükseltmiş. Arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımını yaparsak x değerinin biz sıfır virgül beş olduğunu buluruz. Siz denklemi çözersiniz. Nasıl olsa a'lar sadeleşecek. Buradan x'i rahatlıkla bulmak mümkün olacak. X değerim arkadaşlar sıfır virgül beş. Siz denklemin çözümünü yaparsınız. Ben son sorumuza geçiyorum. Arkadaşlar son sorumuzda otuz altı gram glikoz katısının dört yüz gram suda çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin normal basınçta donmaya başlama sıcaklığı hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar kalem rengini değiştiriyorum ve sorumun çözümüne geçiyorum. Sorumun çözümü arkadaşlar donmaya başlama sıcaklığı dediğine göre demek ki donma noktasındaki düşmeyi hesaplayacağım. Nasıl hesaplayacağım? Elbette K D çarpı molalite çarpı iyon sayısı sayesinde. E, glikoz katısı olduğuna göre, şeker katısı olduğuna göre C altı H on iki O altı artık öğrendiniz. Suda nasıl çözünür? Suda moleküler çözünür. Moleküler çözündüğü için de faktörüm ya da iyon sayım kaç olacaktır? Tabii ki bir olacaktır. Sonra arkadaşlar neyi bulmalıyım? İyon sayımı buldum. Bana ne lazım? Elbette molal derişim lazım. O halde molal derişimi bulmak için önce çözünen maddenin mol sayısını bulmam lazım. M bölü M A. O da eşittir.
Mol sayısını bulmak için çözünen maddenin kütlesi otuz altı gram değil mi? Suda vermiş. Peki mol kütlesi ne kadar? Mol kütlesini de vermiş. Ne güzel. Mol kütlesi yüz seksen. İşlemimizi yapalım öyleyse. otuz altıyı on sekize bölersem iki, bir, iki bölü on ne yapar? sıfır virgül iki mol mu yapar arkadaşlar? Evet. O halde hemen ben molalite eşittir molal derişimi hesaplayacağım. N bölü kilogram su. Çözünen maddenin mol sayısı sıfır virgül iki. Kaç gram suda çözmüş? dört yüz gram suda çözmüş. Bu da arkadaşlar sıfır virgül dört kilogram değil midir? Evet, sıfır virgül iki bölü sıfır virgül dört ne yaptı? sıfır virgül beş molal yaptı. O halde donma noktasındaki düşme eşittir K D. Su için neydi? bir virgül seksen altı idi. Molal derişimim ne? sıfır virgül beş çarpı iyon sayım ya da pardon faktörüm ne? Faktörüm de arkadaşlar bir. Buradan arkadaşlar bir virgül seksen altı çarpı sıfır virgül beş sıfır virgül doksan üç derece yapar. Bu donma noktasındaki düşme. E tabii ki su olsaydı sıfır derecede donacaktı. Hazırlamış olduğunuz çözelti sıfırın altında donacağına göre o halde tabii ki eksi sıfır virgül doksan üç derece donma noktası olacaktır. Cevabım da E şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bir de iki soru çözümü yaptım. Böylece koligatif özellikleri soru çözümleriyle birlikte de tamamlamış, pekiştirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.